Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın elli beş ve elli altıncı sayfalarında bulunan ikinci bölüm değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yandaki şekilde üçgen içindeki doğal sayılar bağlı olduğu karelerin içindeki doğal sayıların bölenidir. on dört, on iki, sekiz, yirmi iki ve on altı sayıları karelere yerleştirilmek istendiğinde hangi sayı açıkta kalır? Şöyle diyelim, alttaki üçgenler içerideki yani şu karedeki sayıların böleni olacakmış. Yani bu üçgendeki sayılar kareye yazacağım sayıyı bölecekmiş. Bakıyorum. dokuz hangisini böler? Oradan başlayalım. on dördü bölemez. on ikiyi bölemez. on sekizi bölebilir. yirmi ikiyi bölemez. Demek ki burada on sekiz olacak arkadaşlar. Bunu yazdım. Şimdi altı. Tabii şuradan bir on sekizi sileyim. Kafamızı karıştırmasın. altıya bakıyorum. İçeriye on dört yazsam altı on dördü bölemez. on iki yazabilirim. on ikiyi bölebilir. yirmi iki yazamam. yirmi iki de bölemez. Demek ki oraya da on iki yazmam lazım. Hemen on ikiyi de sildim. yediye bakalım. yedi on dördü bölebilir. Ama yirmi ikiyi bölemez arkadaşlar. Buraya on dört yazdık. Bu arada on altıyı atladık. Hemen on altıyı bir kontrol ediyoruz. on altı yazsak dokuz bölmez. on altı yazsak altıya bölünmez. on altı yazsak yediye bölünmez. Tamam, zaten on altıda olmuyormuş. Hemen sekize bakalım. sekizin olduğu yere on altı yazabilirim. on altı sekizi böler ama yirmi iki yazamam. on altıyı da yazdık. Açıkta kalanı soruyordu. yirmi iki açıkta kaldı arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Üzerinde on beş, seksen, doksan beş, yüz yirmi, yüz otuz ve yüz altmış beş sayılarının yazılı olduğu kartlardan biri rastgele alınıyor. Alınan kartta yazan sayı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadeler verilmiştir. Karttaki sayı yüz elliden küçük, kırk beşten büyüktür. Hemen bakalım o zaman. yüz elliden küçük olacak. Burada yüz altmış beş demek ki alınmamış. Çünkü bu yüz elliden büyük. kırk beşten büyük diyor. O zaman on beşi eledim. Başka, başka da yok. Bakın hepsi yüz elliden küçük, kırk beşten büyük. Karttaki sayı üç ve beşin tam katıdır diyor. Buna göre alınan karttaki doğal sayı kaçtır? Hemen bakalım arkadaşlar. üçün katı olacak. Aynı zamanda beşin katı olacak. Aslında şöyle yapabiliriz. Hem üçe hem de beşe bölündüğü anlamına gelir bu. Çünkü üçün bütün katları üçe bölünür. Aynı şekilde beşin bütün katları beşe bölünür. Şöyle yapalım. seksen beşe bölünebilir. Sonu sıfır. Ama üçe bölünmez arkadaşlar. Bunu eledik. Bakın doksan beş beşe bölünebiliyor. Ama üçe bölünemiyor arkadaşlar. Çünkü dokuz, beş daha on dört. on dört üçün katı olmadığı için doksan beşte bölünemiyor. yüz yirmiye baktığımız zaman üçe de bölünür, beşe de bölünür. yüz otuza baktığımız zaman beşin katı ama üçün katı değil arkadaşlar. Bize hem üçün hem beşin katı olan lazımdı. O yüzden doğru cevap yüz yirmi olacak. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza.
Osman aklından tuttuğu doğal sayıyı bulmaları için arkadaşlarına aşağıdaki ipuçlarını vermiştir. Doğal sayı iki, üç ve beş ile kalansız bölünebilmektedir diyor. Bir de doğal sayının yüzler basamağında dört rakamı vardır. Bu sefer ikinci öncülden başlayalım. Çünkü bu bulması kolay bir ifade. Yüzler basamağında dört olacak. Bakalım. Birler, onlar, yüzler dört. Birler, onlar, yüzler. Bakın bu gitti. Birler, onlar, yüzler dedik olabilir. Birler, onlar, yüzler dedik olabilir. Bakın bunların yüzler basamağında dört var. Şimdi doğal sayı iki, üç ve beşte kalansız bölünüyor. ikiden başlayalım. Çift olması lazım arkadaşlar. A'ya baktık çift. C'ye baktık çift. D'ye baktık çift değil. O zaman bu da elendi. üçe bakacağız. üç için ne yapıyorduk? Rakamlarının hepsini topluyorduk. Toplayalım. sekiz artı dört artı üç artı sıfır. sekiz, dört daha on iki. on iki, üç daha on beş. on beş, sıfır daha yine on beş. on beş üçün katı olduğuna göre sekiz bin dört yüz otuz da üçün katıdır. Bakın bu oldu. Diğerine bakalım. dört artı dört artı iki artı sıfır. dört, dört daha sekiz. sekiz, iki daha on. on, sıfır daha yine on. Bakın on üçün katı olmadığı için dört bin dört yüz yirmi üçün katı olmaz arkadaşlar. Demek ki C'de elendi. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Geçelim dördüncü sorumuza. Şekillerde verilen kutulardaki sayıların çarpımı okla birleştikleri kutulara yazılacaktır. Bu durumda pembe ve mavi kutulara gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Önce soldaki ifadeden bakalım. Diyor ki okla birleştirdikleri kutulara bu iki sayıyı çarpıp yazmamız lazım. iki kere iki dört. Diğerine bakalım. Okların gittiği yere baktım. üç ile üçü çarptım. dokuz olarak yazdım. Şimdi okların gittiği yere baktım. dört ile dokuzu çarptık. otuz altıyı yazdık. Pembeyi bulduk. Diğerine bakalım. iki kere üç okların gittiği yere altı olarak yazdım. üç kere beş okların gittiği yere on beş olarak yazdım. altı ile on beşi çarptığımız zaman okların gittiği yere doksan olarak yazdık. Bize diyordu ki pembe ve mavi kutulara gelmesi gereken sayıların toplamı pembe otuz altı, mavi doksan, topladığımız zaman altı, on iki, yüz yirmi altı doğru cevabımız olacak. Şimdi geçiyorum yeni sorumuza. Yanda verilen şekilde aynı satırda bulunan doğal sayıların çarpımı satırın yanındaki doğal sayıya. Bakın aynı satırda bulunanlar satırın yanındaki, yani şu sağdaki doğal sayılara eşit olacak.
Aynı sütundaki doğal sayıların çarpımı ise sütunun altındaki doğal sayıya eşit olacakmış. Bakın aynı sütunları çarptığınız zaman da bu alttakilere eşit olacakmış. Pembe kutucuklara doğal sayı yazılmayacağına göre A ve B yerine gelecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar böyle sorular için bir yerden yakalamanız lazım. Bunun için de kutucuk sayısı az olan yerden başlayın. Mesela bakın ilk dikkatimi çeken yer. Şu sarıyla boyadığım iki kutucuğu çarptığım zaman yirmi beş olacakmış. Çünkü pembeye bir şey yazmayacağız. Onun haricinde iki tane bölüm var. beş ile neyi çarpınca yirmi beş olur? Hemen buraya beşi yazmamız lazım. Bu ilk ifademiz. Şimdi şurada bir dikkat ettiğim kısım var. Çünkü bakın iki tane sayı var. Çarpınca on yedi olur. Hangi iki sayıyı çarpınca on yedi olur arkadaşlar? bir ve on yedi. Demek ki bu kutulardan birine bir yazacağım. Birine on yedi yazacağım. Bakın şöyle yazamam. on yediye bir şeklinde yazamam. Çünkü buraya on yedi yazarsam bakın on yedi ile beşi çarptığım zaman ondan büyük bir sayı çıkar. Demek ki buraya bir yazmam lazım. Şuraya da on yedi yazmam lazım. Hemen yazıyorum bakın. bir, on yedi. Gerçekten de bakın bir ile on yediyi çarptığım zaman on yedi oldu. Şurayı da bozmadı. Çünkü bakın beş kere bir beş. Şuraya da iki yazacağım ki beş kere iki on yapsın. Bakın orayı da bulduk. Şimdi gelelim bakın iki, burada bir boşluk var ve üç. Hepsini çarptığınız zaman otuz olması lazımmış. Şöyle yapalım. iki kere üç altı. altıyı da beş ile çarptığım zaman ne olacak? otuz olacak. Onu da yerleştirdik. Bakın her yeri yerleştirmiş olduk. A ve B'yi soruyordu. A için şuradaki sütuna bakacağız. beş kere beş yirmi beş. B için de şuradaki sütuna bakacağız. üç ile on yediyi çarptığım zaman elli bir. Bize A ve B'ye gelecek doğal sayıların toplamı diyordu. yirmi beş, elli bir toplarsak altı, yedi, yetmiş altı doğru cevabımız olacak. Şimdi geçelim altıncı sorumuza. Görselde verilen kutulardaki bilyeler fanuslara altışarlı yerleştirildiğinde son fanustaki bilye sayısı dört oluyor. Bakın altışarlı yerleştirilmiş, yani şunların her birinde altı bilye var. altı, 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 altı olacak ve en son fanusa dört tane bilye kalacak. Sekizerli yerleştirildiğinde son fanustaki bilye sayısı yine dört oluyor. Bakın sekiz, bir sekiz daha koysak on altı, böyle böyle gidecek. Son fanusta dört tane bilye kalacak. Buna göre kutudaki bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şıksız olsaydı daha önceki sorularda da bölme işlemi kullanarak yapmıştık. Önceki videolarda var nasıl olduğu. Ama bu şıklı soru. Şıklı sorular her zaman daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız. yirmi sekiz tane bilye olsa Ben bu bilyeyi fanuslara altı altı bölsem yirmi sekizin içerisinde altı dört kere, dört kere altı yirmi dört, çıkardım dört. Bakın kalan dört tane bilye oldu. Gerçekten de buraya dört bilye konması lazım. Bunu sağladı. sekiz için bakalım. yirmi sekiz bilye olsa ben bunu sekiz sekiz bölsem yirmi sekizin içerisinde sekiz üç kere, üç kere sekiz yirmi dört, çıkardım dört sıfır. Bakın yine kalan ne oldu? dört oldu. Kalan dört. Yani A şıkkı olabiliyormuş arkadaşlar. otuz sekiz olsa bakın birazcık aşağıya indireceğim. Hızlı hızlı yapalım. otuz sekizi altı altı bölsem, yani altılı fanuslara koysam otuz sekizin içerisinde altı, altı kere altı kere altı otuz altı çıkardım. Bakın ne oldu arkadaşlar? iki bilye arttı. Ama bizim artan bilyemizin sayısı dört olması gerekiyordu. Demek ki B şıkkı yanlış olan ifade olacak. Yine de hızlıca C'ye ve D'ye bakalım. Kafamızda soru işareti kalmasın. elli ikiyi altıya bölsek sekiz kere sekiz kere altı kırk sekiz, çıkardım dört. Bakın dört kaldı. Aynı şekilde elli ikiyi sekizerli bölsek altı kere altı kere sekiz kırk sekiz, çıkardım. Bakın yine dört kaldı. Kalanın dört olmasını istiyorum çünkü. Son fanusta dört tane var. yetmiş altıya bakalım. yetmiş altıyı altıya bölsek bir kere bakın. on altının içinde altı iki kere on iki çıkardım dört. Bakın dört kaldı. Yine yetmiş altıyı sekize bölsek dokuz kere dokuz kere sekiz yetmiş iki çıkardım. Bakın dört kalanını verdi. dört kalanını verenler doğru. dört olmadığı anda yanlış olarak işaretliyoruz. Şimdi geçelim yedinci sorumuza. Aşağıda üzerinde birer doğal sayı yazılı olan dört kart verilmiştir. Ceren bu kartlardan birini çıkarıyor. Kalan kartların üzerindeki sayılar ikili olarak alındığında ortak katları aynı oluyor. Buna göre Ceren üzerinde hangi sayının yazılı olduğu kartı çıkarmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları çözmek için tek tek deneyebiliriz. Bakın mesela on sekizi çıkarsak önce yirmi dört ile kırka bakarız. Sonra yirmi dört ile yetmiş ikiye bakarız. Sonra kırk ile yetmiş ikiye bakarız. Bakın üç tane ortak kat bulmamız lazım. Doğru değilse bu sefer yirmi dörde geçersin. Doğru değilse sonra kırka geçersin. Her birinde de üçer üçer işlem yapmanız gerekir ki birazcık uzun sürer. Bunun için önce soruda size verilen kartlara bir bakın. Bakın on sekiz, yirmi dört, kırk, yetmiş iki. Birazcık sorularla haşır neşir olduktan sonra şunu görüyorsunuz. Buradaki on sekizin, yirmi dördün ikisinin de ortak katı zaten burada verilmiş. Bakın yetmiş iki. Hemen yazıyorum bakın. on sekiz, yirmi dört ve yetmiş iki. Bunların zaten üçünün de ortak katı yetmiş iki. on sekizin dört katı, yirmi dördün üç katı, yetmiş ikinin de bir katı bakın. Zaten bizden şunu istiyordu. Bir tane sayıyı çıkar.
Geriye kalan üç tane ifadeyi gruplandırdığın zaman ortak katları hep aynı olsun. Bakın buradaki üç sayının ortak katı yetmiş ikiyi verecek. O yüzden bizim çıkarmamız gereken sayı burada kırk olacak. Bu şekilde pratik yöntemlerle çözebilirsiniz. Yoksa bayağı uğraştırır, onu söyleyeyim. Şimdi geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki sayılardan asal sayı olanların altındaki kutucuğa şu sembolden koyunuz demiş. Şimdi dokuza bakalım. Asal değil çünkü arkadaşlar bire bölünür, kendisine bölünür, ekstradan üçe de bölünür. İşte bu üç asallığı bozar. Bu asal değil. on yedi bire bölünüyor, kendisine bölünüyor, başka hiç kimseye bölünmüyor. Asal. otuz dokuz bire bölünüyor, kendisine bölünüyor ama onun haricinde üçe de bölünüyor, yani asal değil. kırk dokuz bire bölünür, kendisine bölünür ama yediye de bölünüyor arkadaşlar, asal değil. elli üç bire bölünür, kendisine bölünür, başka da hiçbir sayıya bölünmez, o yüzden asal. altmış dokuz bir ve kendisinden hariç, bakın bu da üçe bölünen bir sayı, o yüzden asal değil. yetmiş üç bir ve kendisine bölünür, asal. seksen yedi bire bölünüyor, kendisine bölünüyor. Dikkat edin arkadaşlar, üçe de bölünüyor. Nereden anladık? sekiz yedi daha on beş. on beş üçün katı olduğu için bu sayıda bölünüyor. Bu da asal değil. doksan yediye baktığımız zaman arkadaşlar bire bölünür, kendisine bölünür. Başka da hiçbir sayıya bölünmez. Bunun yanında şöyle de bilgi verelim. birden yüze kadar olan sayılara baktığımız zaman en büyük asal sayımız da doksan yedidir. Bazen sorularda bu şekilde de karşımıza geliyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın elli beş ve elli altıncı sayfasında bulunan ikinci bölüm değerlendirme sorularını çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Yine de zorlandığınız yerler olursa Instagram adresini açıklamalara bırakıyorum. Oradan mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.